Evet, yine görelim bakalım neler varmış. Güzel bir kaban, kaşe. Ne kadarmış? bin dokuz yüz doksan dokuz, iki bin lira bunun fiyatı. Şık bir kaban. Burada yine bin liraya bir montumuz var. Yelek var. Kapşonlu. bin yüz lira bunun fiyatı. Böyle bir kısa ceketimiz var. Güzel yuvarlak yaka. Yine parlak düğmeler çok moda, görüyorsunuz. Bu şekilde kırçıllı ha şekilde böyle. Fiyatını tabii ki göstereyim sizlere. bin lira. Etek severler için şöyle eteğimiz var. Çok da güzel bir basması var. Yanlardan cepleri. Beli lastikli şıkmış. Mavisi var. Ne kadarmış? Bakalım.
Kadar yüzlerce seçenek L C V nokta com'da seni bekliyor. Q R kodu okut,
üç yüz altmış lirada bunun fiyatı.
barkodu tara
Şöyle gezelim yine.
keşfet. Seninle başlar. L C
Şöyle uzun bir manto var. Yine uzun giyinenler için bin sekiz yüz liraya da bunun fiyatı. Burada yine bir elbisemiz var uzunca kapalılar için. Görüyorsunuz. Rahat bir kıyafet. Buraya çok şık bir fermuar koymuş. bin üç yüz lirada bunun fiyatı. Burada yine böyle pantolonumuz var kaşeden. yedi yüz lira. Güzel bir şey ama bunu da sanki tüylenecek gibi geliyor bana giyildiğinde. Sanki tüylenecek bu. Yine de göstereyim sevenler için. Siyah yelek var yine pufuduklardan. O gün aldım kendime. Çok da rahat kullanıyorum. yedi yüz lirada bunun fiyatı. Bakalım. bin üç yüz lirada bunun fiyatı. Şöyle gezelim.
Böyle bir pardösümüz var yine. Çok güzel. Fıstık yeşili gibi bin beş yüz lirada bunun fiyatı. Uzun ceketimizi görüyorsunuz örgü olarak. Altına kahveyle kombi etmişler. Çok da güzel olmuş. sekiz yüz lirada gömleğin fiyatı ama kendisinin fiyatına bin üç yüz lirada kendisinin fiyatı. Beyaz güzel bir bluz yine. Bu sene hep böyle güzel bluzlar. Çok da şıklar. Buradan da bakalım. Hı. Yine kahve ağırlıklı. Kaç liraymış? dokuz yüz lira. Bunun fiyatı. Böyle mavi var. Çok güzel petrol mavisi yine ince. Şurada güzel bir ceket gördüm. Onu da göstermeden edemem. Hemen yaklaşıyorum. bin lira bunun fiyatı. Çok güzelmiş. Yine bordo bir kaban, ince. Güzel aslında. Fiyatını göremedim ama burada buldum. Arkada gördüm. iki bin lira. Ceket sanırım şurada var. Onu oradan göstereyim size. Şöyle. iki bin beş yüz lira fiyatı. Şöyle bordosu varmış. Bu da çok şık. Çiz. Çiz diyorum, çekmiyor. Bazen resim çekiyorum öyle deyince o çekmedi. Ceket de var burada. Bu